Daha önce hiç söylemediği sözler kitap haline getirilen birisini duydunuz mu? İşte o bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve bu kıymetli çalışmayı yapanlar bizim kıymetli alimlerimizdir. Şöyle ki hadis usulü sahası ve hadis sahası çok geniş ve çok önemli bir ilim dalıdır. Malumunuz alimlerimiz hadis-i şerifleri toplarken, kaydederken ve aktarırken çok titiz davrandılar. Hatta rivayetleri incelerken rivayetleri ulaştıran ravilerin akıllarıyla ilgilendiler, toplumdaki durumlarıyla ilgilendiler. Özel halleriyle dahi ilgilendiler. Çünkü bu işin sonunda o sözler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nispet edilecekti. Hatta ve hatta alimlerimizin peygamber sevdası onları o kadar müthiş bir safhaya getirdi ki ona ait olmayan sözleri dahi toplayıp kitap haline getirdiler. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme nispet edilen, yani onun söylediğini söyleyerek rivayet edenleri kayıt altına aldılar. Bir anlamda yani bunları da görmedik zannetmeyin ve biz bunları kayıt altına alıyoruz. Yarın öbür gün bunları duyduğunuzda o pak Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözleri söylediğini zannetmeyin. Yani hadisleri rivayet ederkenki hassasiyetleri, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o mübarek sözlerine karşı tutumları, onları Peygamberimizin söylemediği sözleri dahi kitap haline getirip ümmeti ve peygamberlerini korumaya kadar götürmüş. Bu yeryüzünde hiçbir lidere, hiçbir öndere nasip olmamış bir haslettir. Bunu bize bahşeden Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun.